Değerli yurttaşlarım, AK Parti iktidarının Türkiye için oluşturduğu milli güvenlik riski artık milli güvenlik tehdidine dönüşmüş durumda. Ülkemizde 13 milyonu aşkın sığınmacı ve kaçak var. Türkiye adını koyalım. Göçle değil, Türkiye işgalle karşı karşıya. Ve son günlerde açıkladığım gibi 1 milyon 400 binden fazla Suriyeliye ve 250 binden fazla diğer uluslardan insana vatandaşlık verilmiş. Hedef 3 milyon Suriyeliye vatandaşlık vererek seçime gitmek. Özetle seçmen ithali yapılarak Türk milletinin elinden egemenliği alınıyor. Ve işte tam bu aşamada bakıyorsunuz insanlara internetten isim değişikliği yapma hakkı veriliyor. Evet, internet. Eskiden mahkemeye giderek yapmış olduğunuz şeyi internete gireceksiniz, başvuru yaparak değiştireceksiniz. Ne olacak? Telaffuzu zor olan isimleri de değiştirmek mümkünmüş. Allah'ınızı seviyorsanız Türkiye'de kaç kişinin ismi telaffuzu zor isimdir? Kaç kişi şimdiye kadar ismini telaffuzu zor olduğu için mahkemeye giderek değiştirmiştir? Gitsin mahkemeye değiştirsin. Peki amaç ne? Amaç milyonlarca yabancıya vatandaşlık verdiler. Şimdi en az 1.3 milyona daha kadar verecekler seçime kadar. Ve bunların isimlerinin Arapça isim olarak görülmemesi için değiştirme imkanı böyle internet üzerinden veriliyor. Tabii mahkemede yapılsa bu mahkeme kayıtlarına girecek. Geriye doğru takip etmek çok daha kolay olacak. Böyle ise kimin mahkemeye gidip gitmediği belli olmadan internet üzerinde gerçekleştirilecek değişikliklerle Türk milletinden isimleri değiştirerek gizlemeye çalışacaklar. Efendim, doğum yerlerini gizleyemezler. Kendi kendinize gerçekçi olarak bir sorun bakalım. Birisinin ismine baktığınız zaman otomatik olarak doğum yerine de bakar mısınız? Eğer isim farklıysa doğum yerine bakarsınız. Ama isim bir Türk ismi ise bakmazsınız. Özetle Türk milletinin elinden egemenliği çalınıyor. Biz Zafer Partisi olarak buna tek başımıza direniyoruz ve direnmeye devam edeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor ve Türk milleti için vermiş olduğumuz mücadeleye destek olmanızı diliyorum.